Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Bu içeriğimizde birlikte kendi evimizde zeytinyağını nasıl çıkartacağız? Bu süreci nasıl yöneteceğiz? Bununla ilgili bir fikriniz olsun diye bu içerikte tam zamanlı seyredin, püf noktaları kaçırmayalım. Öncelikle şöyle 2,5 kilogram bir zeytin aldım ben. Bu zeytini güzelce yıkayacaksınız. Yıkadıktan sonra bu zeytinin çekirdeklerini önce çıkartalım ki rondomuzda çekirdekler başımıza iş açmasın. Sonrasında bakalım, önce çekirdeklerini çıkartalım. Bu işlemden sonra sırasıyla diğer işlemleri yapalım. Zeytinyağı çıkartmak için ben pratik bir rondo. Bunun manueli olur, elektriklisi olur, fark etmez. Şöyle bir sebze kurutucu aldım. Bir et dövücü kullanacağım zeytinlerimi kırarken. Bakalım bu süreci birlikte bir görelim. Yıkamış olduğumuz zeytinleri önce yavaş yavaş şöyle bir kıralım. Çekirdeklerinden bir arındıralım. Şöyle vurduğunuz zaman içinden çekirdeklerini alın. Ben bir eldiven giydim. Elime zeytinin lekesi geçmesin diye. Elimizi temizleyeceğiz diye uğraşmayalım diye giydim eldiveni. Böyle etli zeytin alırsanız bunların yağı daha fazla çıkar. Şöyle kırma zeytin yapar gibi vurduğunuz zaman çekirdekleri kolayca ayrılır. Yani kırma zeytin yapıyormuş gibi. Et dövücünüz yoksa böyle bu sertliği elde edebileceğiniz başka bir şey kullanabilirsiniz. Taş olur. Gördüğünüz gibi çekirdekler çok kolay bir şekilde ayrılıyor. Ayıklamanız kolay.
Böyle eldiven giydiğiniz zaman hem eliniz kirlenmez hem daha pratik yaparsınız. Evde zeytinyağı mı çıkar diye kendi şeyimizde nasıl yapacağız diye soranlar olabilir. De görün. Olmayacak bir şey değil. Niye olmasın? Hani 800 litre bir ton çıkartamayız belki ama evde taze taze yiyeceğimiz, lezzetine vara vara yiyebileceğimiz bir zeytinyağımız olacak. Salatamızın üzerinde. Soğuk sıkım lezzetinde. Yani asit oranı bile belki olmayacak yani. Çünkü doğal. Herhangi bir katkı, bir işleme maruz kalmadan. Pusulacaglayan kanalımız öğretici bir kanal. Ben de sizin için araştırma yapıp hem kendimi geliştiriyorum hem birlikte yeni şeyler öğreniyoruz. İşte bunlar da hayatımızın yine içinde olan ve çok da pahalanmış olan bir zeytinyağını bu şekilde elde edebilir miyiz? Neden olmasın?
Evet, rondodan çektik. Şöyle bir tülbent gibi serdik. Şimdi bu santrifüj yapacağımız sebze kurutucunun içerisine bunları böyle bir atalım. Yani bu pratik kazandırır mı diye bir deneyeceğim. Aksi takdirde bunu böyle üzerine bir ağırlık koyup yağının çıkmasını bekleyeceğiz. Bu basit plastik malzeme bize bir yardım sağlar mı? Bunu göreceğiz. Sebze kurutucu denedim ama istediğim performansı elde edemedim. O yüzden ben yine şu anda elle biraz baskı uygulayıp sonra üzerine ağırlık koyarak böyle taş baskı gibi ağırlıkla bunu çıkartacağız. Öyle daha verimli olacak görünüyor. Bildiğimiz gibi devam edelim. Yağ sıkım fabrikalarındaki gibi bir sıcak sudan geçirmeyeceğiz. Yağları renklerini açmak için ve daha şey hale getirmek için sıcak sudan geçiriyorlar. Biz yapmayacağız bunu. Sıktığımızda şu anda bu çıkanlar gördüğünüz gibi posa, zeytinin kendi içinde bulunan suyu ve yağı birlikte çıkıyor şu anda. Sıcak sudan geçirmeyeceğimiz için bizim yağımız biraz böyle renkli olacak.
Rondomuzdan güzelce böyle çektikten sonra böyle bir bezin içine, bu sebze kurutucu çok işimize yaramadı. Eski usul yapacağız yine. Bir temiz tül ya da böyle bir güzel yağını dışarı verecek bir bez bulun. Onunla üzerine ağırlık koyarak şey yapalım. Taş baskı yapar gibi bu posolardaki yağları çıkartmış olacağız. Bu zeytinyağının içerisine çekirdeklerini ayırdığımız için çekirdek aksamındaki malzemeler yağımızın içine lezzeti geçmeyecek. Dolayısıyla buradan çıkartacağımız yağın lezzetini de bakalım göreceğiz. Ama ben başaracağımıza eminim. Yani zeytinyağı pahalanınca düşündüm taşındım, nasıl yaparız? Evde pratik bunun yolu olmalı diye öyle bir şey geliştiriyoruz birlikte. Denemeden hiçbir şeye önyargılı olmamak lazım. Biz bunu başaracağız. Evet. 4 gündür böyle beklettik. Şöyle dumbbell'larla falan taş baskı gibi böyle bir ağırlık koyup süzülmesini sağladık. 2,5 kilo zeytinden işte bu kadar zeytin sütü ya da zeytinyağı. Şimdi bu değerli yağ kısmı çekirdek yok içinde. Dolayısıyla biz zeytinin aslında sütünü sağmış olduk. Yani zeytin sütünü elde etmiş olduk. Diğer işlemden geçmiş yağlar gibi raf ömrü de yok bunların. O yüzden mümkün olduğunca tüketeceğiniz kadar zeytini sıkıp bunu elde etmelisiniz. Fakat tabii sıfır katkı olduğu için de çok lezzetli olacak ve asit değeri de diğer zeytinyağlarından belki kıyaslanmayacak kadar Yumuşak olacak yani yemesi ve şeyi, içimi. Belki ilaç yerine kullanacağız. Tamamen yağa dönüştürdüğümüzde artık bunun lezzetini göreceğiz. Şimdi artık beklememiz bitti. Bu bekleme sonucunda sıkılan çıkacak kadar çıktı. Şöyle bir tülbentten daha bunu geçirip son bir süzme işlemini gerçekleştireceğiz. Sonrasında elde ettiğimiz yağa bakacağız artık. Üstünde oluşan şu kaymakımsı bir tabaka var. Bunu böyle bir kepçe yardımıyla şöyle yüzünden bir süzmeden önce bir alın. Yani mayalanma hissi gibi böyle bir şey oluşmuş. Posalardan dolayı. Bu kaba kısmını bir alın. Kapat. Evet, şimdi kaba posasını aldıktan sonra şöyle yeniden bir tülbentten zeytin sütümüzü, yani zeytinyağımızı bir daha süzeceğiz. Artık bu süzdüğümüz elimizde kalan. Şu anda süzme işlemini gerçekleştirirken zeytinin o yeşil aromatik has kokusu geliyor şu anda. Altına ben bir süzgeç daha koydum. Garantiye alayım diye işi. Çünkü bundan başka artık süzmeyeceğim. Buradaki son posayı da elimine ettikten sonra artık rahat rahat kullanabileceğimiz zeytin sütümüz ya da zeytinyağımız, evde taze sıkım, doğal, herhangi bir katkı maddesi olmayan bu yağımız kullanıma hazır olacak. Biraz sıvı görüyorsunuz çünkü zeytinin de kendi içindeki suyu var. Biz bu süzme işleminden sonra biraz beklettiğimizde zaten bu çökme yapacak. Çökme yaptıktan sonra su dipte kalacak, yağlı kısım üstte kalacak. O artık bizim kullanabileceğimiz normal yağ olacak. Evet, şöyle bir şişeye aldım bunu ben. 2,5 kilodan aşağı yukarı 1 litre zeytin sütü, zeytinyağı, yani zeytin sütü demek daha doğru. İçinde zeytinin çekirdekleri olmayan yeşil zeytinden saf olarak evde sıkıp, rondodan geçirip sıkıp, süzüp elde etmiş olduğumuz bu güzel aromalı sıvı. Şöyle bir ufak bardağa da dökersek Bunu böyle salatalarınızın üzerinde kullanabilirsiniz. Şöyle muhteşem. Bu yağı hissediyorsunuz. Tabi zeytinin hafif suyu da olduğu için biraz daha bekledikçe yağ tamamen üstte kalacak. Hafif zeytinin acılığı da var. Oo, süper. Yani doğal. Belki de şeker hastalarının diyabetine de iyi gelecek bu. Diyabeti aşağı çekecek. Hafif acımtırak olması daha da bir zevkli hale getirmiş. Salatada umarım çok aromatik güzel bir lezzet vereceğini düşünüyorum. Yeşil zeytinin o has yeşil kokusu ve aroması olduğu gibi içinde. Hani bence çok güzel oldu. Sadece dediğim gibi kullanım ömrü diğer şeylere göre daha az olduğu için böyle tüketeceğiniz kadar yapıp çöpe atmadan bittikçe sıkarak devam etmeniz daha doğru görünüyor. Böyle bir denemeyle birlikte olduk bu içeriğimizde. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Faydalı içerik olduğunu düşünüyorum. En azından bu işe cesaret göstermeyen takipçilerimiz varsa bu vesileyle evde zeytinyağı sıkılır mı düşüncesini hayata geçirdik birlikte gördüğünüz gibi. Siz de artık deneyebilirsiniz. Bence uyguladığınızda çok da beğeneceğinizi düşünüyorum. Yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle sağlıklı günlerde kalın, sevgiyle kalın, Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.